Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Hyundai Atos modelini inceliyoruz. Aracımız bu işte, görüyorsunuz. 98 model bir Hyundai otomatik Atos. Şimdi öncesinde kanalıma abone olursanız çeşitli araba inceleme videolarını, otomobil inceleme videolarını görürsünüz arkadaşlar. Şimdi arabamızın tipi bu. Gördüğünüz gibi şöyle değişik bir görüntüsü var. Farlar arkaya konulmuş, stop farları üstte cama doğru. Arkası küt kesim. Lastikleri bunun <coughs> 12 jant olması lazım. 13'müş lastikleri. Böyle ucuz Hyundai'nin tutulmayan modellerinden bir tanesi arkadaşlar. Şöyle etrafını gezdikten sonra içine geçeceğim sizlerle. Değişik bir araba. Önce bagajına bir bakalım. Bagajı ne genişlikte? Şöyle açayım. Bagajı şöyle komple açılıyor arkadaşlar. Şurada dar bir bagajı var. Şu mesela yağ bidonu. Şöyle koyduğum zaman yağ bidonunun önünde bir karış yer kalıyor. Bu arabada simit tüp var. Çok büyük de sayılmaz. Bir çantayı alır. Bebek arabası almaz bu. İmkansız, bebek arabası aldıramazsınız bu bagaja. Öyle söyleyeyim. Şimdi içini incelemeye geçelim. Arkasından başlayalım önce. Ben de hiç oturmadım arkasına. Oo, çok dar. Aşırı dar. Arkası var arkadaşlar. Dizlerime bakın. Ön tarafa değiyor bu koltuk. Şu an çekilebilecek en arkaya çekilmiş durumda bu arabanın koltuğu. Yani en arkaya çekilmiş durumda bu arabanın koltuğu şeyde. Tavanı gayet çok yüksek. Gördüğüm bu A segment olmasına rağmen en yüksek tavan arabalardan bir tanesi. Gayet çok aşırı yüksek bir tavanı var arkadaşlar bunun. Şuraya iki kişi sığar. Ben 1.80 boyundayım. Benim gibi iki kişi sığar. Dizleri böyle ön tarafa değe değe sığar. Kumaş döşeme kullanılmış. Burada da kumaş döşemeye yer verilmiş arkadaşlar. Şöyle bir orta konsolu var. El freni, otomatik vites dediğim araba işte. Şöyle göstereyim, içini de görün. Arka taraftan şöyle ön konsolunu da görün arkadaşlar. Şimdi ön tarafını incelemeye, donanımını incelemeye şey yapalım. Bu araba bu arada 1.0 4 silindirli 55 beygir motora sahip. Biraz gribim, kusura bakmayın. <coughs> Şey bir araba, böyle jip görünümü, minibüs, sanki küçük bir transit sürüyormuş gibi hissettim kendimi. Göğsünde şey yok, sadece hız, hararet, yakıt göstergesi var. Aracımız 173.000 kilometrede. Şurada Hyundai'nin kasetli çaları var. Bu arabada klima var, ABS var, hidrolik direksiyon var ve sürücü hava yastığı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kornaları şurada iki düğme yapılmış.
Böyle değişik bir kornası var. Yani şuraya yapsa iyi olurmuş da şuraya iki tane düğme yapmış. Şurada şöyle sert plastik malzeme kullanılmış. Kapı içlerinde de aynı şekilde sert plastik malzemeye yer verilmiş. Dediğim gibi kumaş döşeme var. Güzel bir koltuk kalitesini buldum ben. Yani koltukları fena sayılmaz. Şöyle bir gözü var şurada, çakmaklık işte sigara şeyi. Ondan sonra şurada bardaklık var. Burada bozuk para atmak için şuralarda gözler mevcut arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Tavanı dediğim gibi çok yüksek. Aşırı yüksek tavanı var. Şöyle değişik bir tavan aydınlatması yapmışlar arkadaşlar. Sevdim bunu da. Arkada tavan aydınlatması yok. Tam bayan arabası. Şeyde elektrikli aynalar yok. Ha, iki cam otomatiği var bunda. Şöyle bir faz şeyli değil. Basılı tutunca kendi kendine inen değil. Basılı açılıp kapanana kadar elinizi basılı tutmanız gerekiyor. Şimdi gelin test sürüşüne geçelim arkadaşlar. Şöyle açayım. ABS görüyorsunuz yandı, airbag. Şimdi çalıştırıyorum. Şöyle. Vites geçişlerini hissettiriyor. Ne de olsa eski otomatik şanzıman arkadaşlar bu. Yani öyle çok bir şey beklemeyin bundan. Ama otomatik işte alabileceğiniz en ucuz otomatik araba. Şehir içi arabalarından bayan arabası, acemi sürücü arabası. Yani onlar için çok ideal bir araba arkadaşlar. Ben sevdim. Yol sesini de içine almıyor. Yol sesini asla içine almıyor. Hafiften motor sesi var. O da fena sayılmaz. Şu kapı şeyi, kaporta şeyi pek güven vermiyor. Yani bu arabayla kaza yapılırsa Allah korusun ne olur bilmiyorum ama inşallah bu araba sahibi olup da kaza yapan olmaz diye düşünüyorum. Çünkü kaportası çok zayıf. Şöyle bak, vites geçişini hissettiriyor. Gerçekten şey yapıyor. Hafiften rampada geri kayma da var. Çok az bir kayıyor. Minicik kayıyor rampada durunca da. Şimdi bir de şöyle sürüş testi yapalım arkadaşlar. Şeye takayım. Ondan sonra da videomuzu kapatırız. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, şimdi de sürüş testindeyiz arabanın. Şöyle bir <coughs> rampa testini falan bir yapalım. Oo, motor çok güçsüz ya. Çekmiyor. Şanzıman motorun gücünü tam vermiyor arkadaşlar şeye. Rampa testini yapalım şimdi. Şöyle vites geçişleri çok şey. Yani eski teknoloji ne de olsa 98 model bu arkadaşlar. 98 mi? Kaç model la bu araba? Modelini de bilmiyorum.
Modeline bakacağım şimdi arkadaşlar, kaç model olduğuna da. 98, evet. 98 model. 55 beygir dediğim gibi. Şimdi şurada uzun ve dik bir rampamız var. Orada şeye bakacağız. Kaloriferi açalım da üşüdüm ya. Ha. Böyle küt diye vuruyor şey yaparken şanzıman vites geçişlerinde tık ediyor. Korna da şuraya yapmışlar la. Kornaya bakın arkadaşlar. Şurada bir düğme. Otobüs sürer gibi, sen küçük bir minibüs sürer gibi, transit sürer gibi ama sevdim, yerden yüksekte ha, jip havası da var. Fena sayılmaz arkadaşlar, öyle şey değil. Kötü değil yani. Şeyi güzel değil. Koltuğu en arkaya kadar ittirdim. Ve yine hala benim boyuma gelmiyor. Yani ben ön tarafta sürüyorum. Çok küçük araba. Koltuğu en arkaya kadar ittirmeme rağmen sonuçta şey, tam bayan arabası bu ya. Başka bir şey değil arkadaşlar. Şu niye ısıtmaz acaba? Ha. O kalorifer ısıtmıyor. Sıfır ısıtıyor. Ha, sıcağı almamışız lan. Bu sıcağı buradanmış bunun. Ha tamam, şimdi ısıtıyor. Şimdi rampayı tırmanıyoruz. Ha işte 55 beygir arkadaşlar. Çok bir şey beklemeyin. Ama fena da sayılmaz. Sevdim mi sevdim. Ya ben böyle zaten marjinal arabaları seviyorum. Değişik arabaları. Dolmuş çekilmiyor, bu geçmiyor. Vites geçişlerini harbiden hissettiriyor otomatiği bunun işte. Şimdi gaza basıyorum ben. Şu iyice yokuş dikleşiyor. Biz de dolmuşun arkaya geçelim. Bu araba burayı çekmez. Hadi yavrum. <laughs> Çekmiyor arkadaşlar, öyle çok motor performansı beklemeyin ha. Vallahi gidiyor işte.
Şimdi bak durduk, iyice hızlanma. Vallahi yolda bile yok bu arabadan zaten. Öyle yolda belli göreceğiniz bir araba değil arkadaşlar. Her yerde görülecek arabalardan değil. Motor sesini içine alıyor ama yol sesini garip bir şekilde almıyor. <coughs> Arabada yol sesi yok. Gerçekten yol sesi yalıtımı, lastik sesi yalıtımı iyi. Şu ön tarafta bir motor sesi için yalıtım olsaymış daha iyi olurmuş da neyse. Fena sayılmaz işte. Kasislerden, çukurlardan geçişlerde de hafif şey var, sert. Amortisörleri sert. Bu araba orijinali arkadaşlar. Orijinal dedim yani çok kurcalanmamış bu arabayla. Ama beklediğimden daha iyi şey çıkıyor. Yol tutuşu falan beklediğimden çok daha iyi çıktı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Direksiyon hidroliği hafif, öyle ağır değil. Ağır hidrolik de mesela bir Peugeot 106'nın hidroliği çok ağır. Ona göre çok iyi hidrolik şeyi. Şimdi frenleri güzel. Bunda ABS de var. Gerçekten şu yol sesini almaması çok hoşuma gitti ya. Vallahi nice arabada yok bu. A sınıfı lan bu araba. Yani çok kişi merak ediyordur. Alın size Hyundai Atos işte. Merak edenler varsa. Alınır mı? Alınır. Yedek parça dün şeyini sordum bunun. Ben rot kolunu sordum. Rot kolu değişecek. Geç kardeşim. Rot kolunu sordum. 150 lira diyor. Vallahi 150 lira dedi arkadaşlar.
<coughs> Aha, sinyale bak. Tak tuk tak tuk. Duyuyorsunuz mu arkadaşlar? Attı. Çok iyi. Oha, sinyal sesi var ya, acayip. Koltuk az daha geri gitse bu kadar gidiyor ya. Başka da gitmiyor. Ara hızlanmaları çok iyi değil ya. Motoru küçük ya. 1.0 arkadaşlar bu. 55 beygir. Heh. Bayağı bir gezdik. Şura güzel konsol. Hoşuma gitti benim. Kaloriferi gayet sıcak üflüyor. Sımsıcak üflüyor hatta. Şöyle bakayım. Oo. Allah sıcacık üflüyor kaloriferi de. Dar ya. Bakın şöyle kolumu uzattığım zaman tam uzatmasam bile şey yapıyor, şu tarafa değiyor kolum. Öyle. Biraz da şöyle şey yapalım. Biraz da buradan görün arkadaşlar sürüşü. Şu şekilde. Benzin ışığı yanıyor. Şöyle göstereyim.
Şöyle. Bu sürücü kursu durdu. Aha bize yol veren yok la. Küfür edeceksin olmayacak ya. Evet arkadaşlar, bu şekilde videomuz Hyundai Atos'u inceledik sizlerle birlikte. Gördüğünüz gibi böyle yüksek jip gibi bir havası olan araba. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka videoda görüşmek üzere.